Evet. Evet değerli takipçilerimiz, bugün Diyarbakır Barosu Başkanı Sayın Abdülkadir Güleç ile birlikteyiz. Sayın Güleç ile on bir ay önce başlatılan Terörsüz Türkiye olarak adlandırılan süreci değerlendireceğiz. Son gelişmeleri kendilerinden dinleyeceğiz. Sayın Güleç, öncelikle bizi kabulünüzden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Evet, e, Sayın Süreç, demin girişte de söylediğim gibi on bir aylık bir süreç var. Yani ötesi de olabilir ama e, bizim bildiğimiz e, on bir aylık bir süreç var. Bir e, çatışmalık sürece doğru evriliyoruz. Komisyonlar çalışmalarına devam ettiriyor. E, son durumu sizden öğrenebilir miyiz?
Şimdi biz tabii Diyarbakır Barosu olarak bu süreci hep önemsedik. Ee, Sayın Bahçeli'nin açıklamasıyla beraber süreç belli bir aşamaya da geldi. En son biliyorsunuz on bir Temmuz'da e, örgüt silahları bizzat e, medyanın önünde e, birçok sivil toplum örgütü temsilcilerinin olduğu bir e, yerde, Süleymaniye'ye bağlı bir kentte, Diyarbakır Barosu'nun da yine katıldığı, gözlemci olduğu bir yerde silahları yakmak suretiyle e, silahlı mücadeleye son verdikleri tutumunu e, silahları yakmak suretiyle ortaya koydu.
Hı hı.
Çok önemli bir gelişmeydi. E, son kırk beş yıldır e, yoğun çatışmalı e, bir dönem yaşandı ve bu Kürt meselesinin çözümsüzlüğünden kaynaklı bir süreçti aslında bu şiddetin Kürt meselesiyle hep anılır hale gelmesi.
Aynen.
Bunun bir kere devreden çıkması, silahların devreden çıkması, şiddetin Kürt meselesinden izole edilerek demokratik barışçıl çözümü noktasında siyasetin önünü açması bakımından çok önemli. Yine e, mecliste kurulan komisyonun da e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar sadece tırnak içinde ifade ediyorum bir eve dönüş yasası şeklinde bir e, hedefi olsa da e, bana göre e, yine mecliste kurulan mutabakat, elli bir e, üyenin orada günlerce bir arada olması, çeşitli şahsiyetleri, kurumları, kurum başkanlarını, önceki meclis başkanlarını dinlemiş olmaları da çok önemli.
Hı hı. Sizi de dinlediler bu arada.
Bu, evet, biz de gittik, düşüncelerimizi ifade ettik. Hem komisyonun kurulmasının önemli olduğuna değindik ama bir yandan da bu komisyonun sadece eve dönüş yasasıyla ilgili değil, sadece e, şiddetin sonlandırılması, e, sonrası yapılacak e, bazı düzenlemeleri hedef alarak e, değil, aynı zamanda buranın bir mutfak olarak da çalışmasını önerdik meclis komisyonunun.
Hı hı hı.
E, çünkü e, Kürt meselesi bana göre P K K ile başlamadı. E, P K K'nın kendini feshetmesi ya da silahları devre dışı bırakmasıyla da e, son bulmayacaktır. Eğer gerçekten Türkiye'de kalıcı olarak Kürt meselesini çözmek e, gibi bir e, gayemiz yoksa e, Kürt meselesi çözülmemiş olarak devam edecek.
Evet.
Bu da e, ileriki süreçlerde e, hem Türkiye'nin demokratikleşmesine, hem Türkiye'nin e, insan hakları alanında yaşanılan hak ihlallerine, hem Türkiye'nin dış politikasına, hem Türkiye'nin yargı sistemine, idari sistemine, hatta bütçesine, ekonomisine kadar birçok alanı etkileyecek bu devasa e, mesele olduğu yerde de e, bütün sorunlarıyla, ağırlığıyla var olmaya devam edecektir.
Aynen. O zaman bu süreci başkanım bir Kürt sorununun çözümüne yönelik bir süreç olarak algılamamak lazım. Yani bir hata mı oldu, öyle mi okumak lazım ya da nasıl bir...
Kürt meselesinin daha demokratik barışçıl zemininin oluşturulması için silahların devreden çıkarılması için başlatılan bir süreç ama demokratikleşmeyle e, eğer tamamlanırsa ve Kürt meselesinin kalıcı çözümüne evrilirse e, e, Türkiye'de, Türkiye'de yaşayan bütün halklar da e, bu sürecin kazananları olacaktır.
Evet. Evet.
Yani ciddi bir meseleden bahsediyoruz.
Hı hı.
yüz yıllık bir sorundan bahsediyoruz.
Aynen öyle.
Bu sorunun kalıcı çözüm yöntemleri de, dünya deneyimleri de, Türkiye'deki e, o deneyim de, birikim de aslında ortaya koyuyor. E, Kürt meselesi eğer e, başlangıç noktası iyi analiz edilirse eminim ki bu süreçte mecliste kurulan komisyonun e, tekrar süresini uzatarak ya da yeni bir hedef koyarak Kürt meselesinin çözümü için e, belki de bütün toplumsal kesimleri e, kapsayacak yeni bir anayasayla, e, herkesin kendini eşit yurttaş olarak gördüğü e, bir anayasayla, e, herkesin kendi kültürüyle, diliyle, e, kimliğiyle var olduğu, kendini kabul ettirdiği, toplumun bunu benimsediği, e, ana dilde eğitim hakkından tutalım, e, kamusal alanda kendi diliyle hizmet alanına kadar e, birçok sorunu e, çözecek bir düzenleme olursa, anayasal düzenleme olursa eminim ki Kürt meselesi de, diğer demokratikleşme meselesi de ve birçok mesele de bununla bağlantılı olarak çözülecektir.
Çözüm, evet. Düzenleme.
Umarız ki bu komisyon ve bu süreç sadece e, silahların devreden çıkarılması, P K K'nın kendini feshetmesi, tasfiye edilmesi ve kendini tasfiye ve fesheden e, P K K'lilerin e, özel bir yasayla e, herhangi bir cezai takibata maruz kalmadan toplumsal siyasi yaşama dahil olmasıyla beraber e, demokratikleşmenin önü de açılırsa, e, yeni düzenlemelerle, ceza infaz kanunu düzenlemeleriyle az önce de ifade ettiğim gibi yeni bir anayasayla, toplumsal sözleşmeye dayalı yeni bir anayasayla eminim ki Türkiye'deki bütün meseleler demokratik zeminde, siyasal zeminde özgürce tartışma imkanı bulunur ve bir daha hiçbir mesele şiddet dışı ya da şiddet yöntemleriyle gündeme gelmeyecek ve bütün meseleler konuşularak, diyalogla, istişareyle, müzakereyle, demokratik ve yol yöntemlerle çözme şansı bulur.
Feshetti. Hı hı. Anayasa. Yöntemleri. Evet. Peki başkanım, malumunuz iki bin on birde Oslo Barış Görüşmeleriyle başlayan bir süreç vardı. Sonrasında Dolmabahçe Mutabakatıyla sonlandırılan bir süreç.
Hı.
O süreçle bu süreç arasındaki farkı da söyleyebilir misiniz?
Yani fark var, çok fark var.
Bir fark var mı?
Aslında burada biliyorsunuz Sayın Öcalan net olarak şunu söyledi.
Evet.
yirmi yedi Şubat çağrısıyla örgütüne bir çağrıda bulundu.
Evet.
Kendinizi feshedin, e, silahlı mücadeleye son verin ve bu çağrı P K K tarafından da kabul edildi, olumlu bulundu, kongrelerini topladılar, kendilerini feshettiğini ifade ettiler, kararı açıkladılar ve bunun pratik adımlarını da Süleymaniye'ye bağlı bir e, coğrafyada silahları yakmak suretiyle gerçekleştirdi.
Olumlu bulundu, evet. Evet.
Bu çok önemli bir süreç.
Çok önemli.
Aslında başta a, yapılması gerekmeyen bir durum başta yapılmış oldu.
Başta.
Diğer dünya deneyimlerinden ve önceki çözüm süreci deneyimlerinden farklı olarak.
Çok çok farklı.
Yani silahlı mücadele önce sonlandırıldı, örgüt kendini tasfiye etti. Ondan sonra aslında konuşma, işte diyalog, müzakere, tartışma ne derseniz diyelim, o süreç ondan sonra başladı.
Yani bu sürecin diğer süreçlere olan farkı da bu aslında.
Farkı bu. Önceki süreçlerde böyle bir durum yoktu biliyorsunuz.
Yok, evet. Aynen.
Burada tam farklı bir durum var. Dünya deneyimlerinde de yok. Türkiye'ye özgü bir deneyim diyebiliriz. Burada Sayın Bahçeli, Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Öcalan'ın rolünü de göz ardı etmemek gerekir.
Kesinlikle.
Belli bir sorumlulukla, belli bir duyarlılıkla bu süreci başlattılar.
Muhalefetin tepkisine rağmen yani.
Muhalefetin kısmen direncine rağmen bunu yaptılar.
Ya da
İkinci fark ise daha önce biliyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi önceki çözüm süreçlerine karşı bir direnç içindeydiler.
hı hı. Kesinlikle.
Ama bu sürecin aslında e, başlangıcı Sayın Bahçeli'nin DEM grubunu ziyaretiyle başlamıştı.
Ziyaretle başladı. Aynen.
O da çok önemli. Çünkü o direnç de aslında ortadan kalktı. E, Cumhuriyet Halk Partisi de eskiden beri hep e, meclisi işaret ederdi. E, o, Oslo sürecine, iki bin on üç sürecine o sebeple karşıydı. E, bugün o da komisyonun içerisinde, çalışmanın içerisinde.
Aynen. Son dakika olsa da geldi yani.
Dolayısıyla e, toplumsal mutabakat, meclis zemininde söylüyorum, e, geçmiş süreçlere göre daha güçlü e, ve e, somut adımların da atılmış olması diğer süreçlerden aslında bu süreci farklı kılıyor.
Kesinlikle.
E, dolayısıyla silahlı mücadeleyi sonlandırdılar, örgüt kendini feshetti. E, aslında doğru bir hamle bana göre. Türkiye'ye özgü bir süreç ya da bir yöntem deneniyor.
Bir yöntem evet.
Bana göre daha başarılı. Bir de devletin birçok bilimi bu işin içerisinde. Yani bu bir siyasi partinin çalışması olarak lanse edilemez.
Değil.
Bu aslında devletin de içinde bulunduğu ama birçok siyasi partinin de iktidarın da destek verdiği bir süreç. E, toplumsal e, desteğin de gün geçtikçe arttığını düşünüyorum. E, komisyonun kurulmasıyla bu destek daha da e, yükselecek. Ama komisyon daha ciddi bir fonksiyonel e, hale gelirse bu süreç e, toplumsal desteği de daha da ciddi bir şekilde artıracaktır.
Hala gelirsin.
Bu süreç diğer süreçlerden daha olumlu. E, fakat buradaki kritik nokta önceki iki bin on üç süreci e, Rojava ile ilgili bir krizden kaynaklı olarak ben e, bozulduğunu düşünüyorum.
Aynen.
E, umarız Rojava'da da e, Türkiye'nin e, Rojava'daki ya da Suriye'deki Kürtleri tıpkı e, Irak Kürdistan bölgesel yönetimindeki Kürtler gibi e, müttefik olarak görerek bu işi çözebilir. E, Kürtlerin oradaki demokratik haklarına ulaşması, Kürtlerin e, kendi e, halk olmaktan kaynaklı haklarına kavuşması Türkiye için bir e, tehdit olarak e, algılanmamalı. E, Kürtlerin e, Türkiye'nin müttefiki olduğu gerçeğini e, iyi eğer e, analiz edebilirsek eminim ki Rojava ile ilgili de Suriye politikaları, politikası da Türkiye'nin değişir ve Türkiye'nin Rojava politikasının değişmesi demek Kürt meselesinin Türkiye'de de çözümü demek, Türkiye'nin güçlenmesi demek, Türkiye'nin demokrasisine de, Türkiye'nin ekonomisine de ciddi bir katkı demek.
Çok iyi. Aynen.
Umarım Türkiye bu basiretli, ilkeli dış politikasını e, hayata geçirir ve bu mesele e, gerçek anlamda e, demokratik yol ve yöntemlerle e, çözüm şansı yakalar.
Hayır. Ama bu süreç sadece bu ayağı, bir de bu süreçten sonra eğer olumlu nihayete erilirse, sonuçlandırılırsa bu kez başka bir ayağı var. İşte Kürt sorunun demokratik bir şekilde çözümüne yönelik.
Evet.
Şimdi siz de az önce belirttiniz işte silahlı mücadelenin sona erdirilmesiyle beraber Kürt sorunu artık şiddetsiz işte mecliste e, ve gayet demokratik bir demokrasisi olan bir ortamda çözüleceğine yönelik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun için adımlar, ne tür adımlar atılmalı sizce? Ya da bu süreci bekledikten sonra mı bu talepleri dile getireceksiniz?
Yani tabii bunlar böyle hani e, dur bu bitsin buna devam edelim şeklinde olmaz.
Evet. Aynen.
Yani birbirini besleyen, destekleyen süreçler. Bir yandan bu sürecin e, yani bu şiddetten arındırılması e, ya da tırnak içinde terörsüz Türkiye süreci olarak her ne kadar ifade ediliyorsa bu süreci bitirelim sonra konuşuruz şeklinde bir mantıkla olmaz.
Kesinlikle. Aradılması, evet. Hı. Evet, aynen.
Bir yandan e, bunun adımları atılırken bir yandan muhataplar e, bu işin çalışmasını ortaya koyanlar bunun e, mücadelesini, çalışmalarını yürütürken bir yandan da e, kalıcı olarak meselenin çözümüne dair de hazırlıkların, adımların atılması lazım.
Hı hı.
E, yani birçok sivil toplum örgütü temsilcileri dinlendi, siyasi partiler dinlendi, önerileri e, alındı.
Hı
Bu önerilerin bir şekilde bir yerde aynı zamanda bir hafıza oluşturuyor ve onun e, bir e, toplumun beklentisi olarak, Kürt meselesinin çözümü olarak ortaya konulup e, tartışılması, buna dair pratik adımların atılmasıyla e, mümkün.
Ya komisyonda konuşanlar, dinlenenler sadece P K K ile ilgili konuşmadılar galiba. Kürt sorunun çözümüne yönelik de önerilerde bulundular.
Tabii ki, ta, tabii ki, tabii ki öyle.
Evet.
E, yani Türkiye'nin e, bugün çok ciddi mesela e, demokratikleşme sorunu var. Türkiye'nin bugün içinde bulunduğu e, ciddi anlamda e, yargının sorunları var. Mahkemeler bağımsız ve tarafsız değil.
Aynen.
Şimdi bunlar evet belki de Kürt meselesiyle e, doğrudan bir bağlantısı olmasa da dolaylı bir bağlantısı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani Türkiye'de hukukun üstünlüğü sağlanmadığı müddetçe, Türkiye'nin demokratikleşmesi tamamlanmadığı müddetçe, yargı bağımsız ve tarafsız olmadığı müddetçe aslında birçok sorun da olduğu yerde e, kalmaya devam edecek ve çözüme kavuşmamış olacak.
Devam edelim.
Yani bu sebeple e, bütün bu e, meseleyi Böyle hani birbirinden izole edilerek ama bir bütünlüklü bir e, bütüncül bir yaklaşımla ele alıp e, değerlendirmek gerekir.
Aynen öyle. Bütün.
Çözümü de ona göre geliştirmek gerekir. E, yani ben bunu tamamlayayım sonra diğeri ne devam eder gibi bir mantık doğru bir mantık değil.
Olmaz. Baro olarak takip etmeye devam edeceksin süreci.
Devam edeceğiz tabii ki.
Evet.
Devam edeceğiz. İzliyoruz, takip ediyoruz. Bugün biliyorsunuz Avrupa Birliği Bakanlar, Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin bir kararı vardı.
Bakanlar.
Ee, Sayın Öcalan'la ilgili umut hakkıyla ilgili verdiği bir karar.
Hı hı.
Ee, mesela o kararda da Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının e, gecikmeksizin ve etkili bir şekilde e, dikkate alması ve e, bununla ilgili değişiklikleri yapması önerisinde bulunuyor.
Uygulanması.
Bu çok önemli bir karar.
Kesinlikle.
Ee, yine biliyorsunuz halen Türkiye'de gerçekten Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları, Anayasa Mahkemesi kararları e, uygulanmıyor. Mesela Sayın Selahattin Demirtaş e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ikinci kez, üçüncü kez karar verdiği halde halen cezaevinde aslında tahliye olmaları gerekir.
Evet.
E, öncelikle bu kararların uygulanması lazım. Yine acil olarak eğer bu süreçte biliyorsunuz hasta mahpuslar halen e, bununla ilgili bir düzenleme getirilmedi. E, geçen bir ay önceydi bir hasta mahpus seksen yaşında cezaevinde hayatını kaybetti.
Hı hı.
E, raporlara rağmen tahliye edilmemişti diye biliyorum. Şimdi buna benzer çok ciddi sorunlar var.
Çok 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 örnekler var.
Ceza infaz kanununda kaynaklı sorunlar var. İnfaz eşitsizlikleri var. Türkiye'nin yargısal alanda yapısal sorunları var. Bu yapısal sorunların da çözüme kavuşması lazım. Biz baro olarak aslında Türkiye'nin yargısal sorunlarına, hukukla ilgili sorunlarına, e, mahkemelerin bağımsız ve tarafsızlığına ilişkin ve yapısal sorunlarla ilgili hep öneride bulunuyoruz. Bunlar tamamen birbirini destekleyecek, büyütecek, e, çözüm önerileriyle büyütecek e, meselelerdir. Bunların bir an önce de hayata geçirilmesi gerekir. Ama bir bütüncül olarak yaklaşıp bunu ortaya koymak en doğru olanıdır.
Anladım. Peki. Başkanım teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Evet değerli e, takipçilerimiz, e, bugün Diyarbakır Barosu Başkanı Sayın Abdülkadir Güleç ile birlikte çözüm sürecini değerlendirdik. Önümüzdeki günlerde yine farklı konu ve konuklarımızla sizlerle birlikte olmayı umut ediyor. Abone ve takipte kalmaya devam edin diyorum. Teşekkür.